Arkanda birileri var.
Ne yapacaksın lan Kekeç? O elindeki mantar tabancasıyla mı vuracaksın beni ha?
Ne işin var lan senin burada?
Hiç şöyle geçiyorduk. Faşolar ne yapıyor bir bakalım dedik.
Ağzını topla lan!
Şansını fazla zorlama. Yanındaki kıza dua et. Toz ol buradan.
Olmazsam ne olur lan? Buna mı vurduracağım beni?
İndir onu reis. Hatun'un olduğu yerde tetik düşürmeyiz biz. Belanı arama, çek git buradan. O Selim'e de söyle. Kanlı derenin bu yakasında komünist barındırmayız. Ha. Ola ki gördük. Yanında kim olduğuna bakmam. İndiririm.
Kimsin lan sen? Kimi indiriyorsun lan?
Cevat.
Ha? Kimi indiriyorsun?
Cevat sakin ol.
Sakin ol. Akıllı ol. Bacın da dediği gibi çek git. Hadi.
Cevat. Hadi.
Hadi.
Cevat. Cevat.
Hadi.
Hadi.
Gebertirim lan seni. Gebertirim lan! Gebertirim lan seni. Gebertirim!
Delirdin mi sen?
Benim yeğenim bir komüniste sürtemez. Anladın? Sürtemez.
Merve dayın ne diyor kızım, doğru mu bu?
Ulan seni bir de o Moskova uşağıyla göreyim. İşte o zaman patlar o silah. Anladın? İşte o zaman ikinizin beraber beyni toplarlar sokaklardan gece yarısı.
Ne silahı, hangi silah? Allah'ım evlerden ırak, ne diyorsun çalık sen?
Sana bu kızın hallerini beğenmiyorum dedim değil mi abla? Al işte. Komünist oldu başımıza. Kime çektiyse artık. Senin bu kızın var ya, senin bu kızın abla. Sokaklarda itle köpekle sürtüyor. Ben vatanı milleti itten köpekten koruyayım. Asıl itin en iyi evimizde olsun he. Bana bak kızım. Edebinle gideceksen okula. Amenna. Sözümdür okuturum. Ulan yoksa bir daha gidemezsin okula.
Merve. Dayım ne diyor kızım, doğru mu bu? Sen ders çalışmaya gitmedin mi? Yalan mı söyledin bana? Hadi yalandan da geçtim. Ben seni telli duvaklı gelin etmeden sen gidip sokaklarda kör kurşunlara mı atacaksın kendini?
Bana bak kızım. Bana bak. Öldürürüm o komünist sıpayı. Seni de öldürürüm dinime kitabıma. Yeğenim yeğenim demem, vururum alnının çatından. Anladın? Hiç acımam, vururum.